Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
<laughs> Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video. Gel gel gel, vallahi gel ya. Ya bu kamerayı artık sokma ya.
Bana da burada cevap hakkı doğmadı mı?
Yok. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun süredir tiktok canlandırma videosu çekmiyoruz. Neden? Çünkü TikTok'un cılkı çıkmıştı. Herkesin algısı çok değişti tiktok ama şimdi içeride TikTok'ta böyle güzel içerik üretenler de var ama kötü içerik üretenler de.
Ado!
Vurun gelsin bak. Bunu TikTok vur gelsin. Ama böyle diyesim yok. Vur.
Neye vuracağız?
Bilmiyorum, bir şeye vuruyorlar ama geliyor bir şeyler.
Bak TikTok'tan uzak bir kardeşim, seni seviyorum.
En son vur gelsin hep babam.
Kaybetmemişiz.
Hepsini söylerdi.
Serkan burada olsaydı yapacağı şeyi söyleyeyim. Direkt basmane diye yeni bir akım çıkmış ya böyle bak. Yapıyorum, hazır mısınız? Bir anda böyle topu tın ediyor. Rüyalarıma giriyor. İki tane çatal arası daha filan böyle.
Hocam o akımda çekilmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane içeriği tek tek izledim. Hepsini çok beğendim.
Emice peçete var mı?
Neden?
Ne?
Emice peçete var mı?
Niye lan?
Gözlerim kanadı. Oğlum sen çoluk çocuk sahibi adamsın. İki buçuk üç milyon şeytan.
Aa, Garfield geliyor. Garfield.
Karı
Arkadaşlar en son yaptığımız tiktok canlandırma çok garip bir şekilde dört milyon falan izlenmiş. üç yüz bin. Yani ne yapayım ben de bir tane alkışla. Geç. Ve biz de dedik ki güzel böyle içeriklerden alalım. Sevdiğimiz TikToker kardeşlerimizden mesela Yeliz'i havuza atacak.
Ama gelmiyor, kandıramadık. Kandıracağız onu da yakın zamanda.
Yeliz'i çok yakında kandıracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu video dedi ki yüz bin like gelmez. Video o gün yüz on bin like geldi. Şu an iki yüz on bin, iki yüz yirmi bin like olmuş. Arıyorum normalde abim diyen kız telefona. Abi tüneli A B tünel şakaları falan böyle. Ama Yeliz'i bulacağız. yüz kat videomuz var ya, onun içine alalım Yeliz'i bence.
Hayda. Yeliz önce kim bulacak?
Aynen. Aynen çalıştıralım.
Zaten yerli kız. Buradan attık mı suya düşer.
Çıkamasa da atarız. Yok çıkamasa da atarız zaten.
Ha, yapacak bir şey yok.
Attık mı? Ya git artık ya. <laughs> Güzel içeriklerden tiktok canlandırmalar yapacağız ama güzel içerikler derken komik ve eğlenceli. Yine en komiklerini biliyorsunuz bizim tiktok canlandırmalar böyle seçiyoruz hepsini özenle.
Yani.
Ve biz de bugün güzel bir tiktok canlandırma yapacağız. Biliyorsunuz bizim tiktok canlandırmamız komik ve eğlenceli geçiyor. En komiklerini sizler için derledik arkadaşlar. Şimdi onları uygulayacağız ve ilk TikTok'umuzla başlıyoruz. Bakalım neler varmış.
Oğlum bu niyeti bozmuş bak.
Ee, şey ben seçtim ha.
Sen mi?
Ha. Aa!
Gel buraya.
Yok Tugay bende değil.
Gel buraya.
Yok onlarla.
Geri zekalı.
Ama ben sana dedim bu çocukta bir <laughs> var diye.
Oğlum bak.
<laughs> Vallahi değilim. Aa!
Sana dedim ki adam akıllı komik şeylerden bul ya.
Hayır ben sadece sizin o hale gelmenizi istemiştim Tugay Bey.
Ha, bunu yaparız.
Bunu yaparız ama. İyi ki alt yüzünde oğlum. Tamam bunu ben yaparım işte.
Ha.
Tamam Emice taş kağıt makas kim daha yapıyor?
Kim yapıyor?
<laughs> O zaman ilk TikTok'umuzu yapıyoruz. Bir izleyelim. Bu arada TikTok canlandırmaların devamını isterseniz, bu sanırım dördüncü veya beşinci bölüm arkadaşlar. Eğer devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Bu videoya yüz bin like gelirse TikTok canlandırmanın kaçıncı bölümünde kaldıysak o bölümünü yapacağız ve bir de kanalımıza abone olursanız çok ama çok sevinirim. üç milyon olalım.
Dilleri açın.
Ha bir de bildirimler var. O bildirimi de açın, sonra yok efendim videoyu görmedim duymadım deme yani.
Vallahi üç milyon olsa ya üç?
Zili açın.
Uç.
Yani kaç düşündün mesela?
Ama bir dakika hedef beş.
Kaç düşünüyorsun? üç lan bir. Ya bozdum ya.
O ne için?
Sopa.
Ne yapacağım ben sopayı?
E sen dövecek işte.
Ben vuracağım ya.
Ölürme pompalı getir a**ına koyayım.
Yukarıda getiren mi?
Oğlum.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Oldu mu?
<laughs> Bence çok iyi oldu.
Oldu mu?
Oldu gibi. Yani.
Bir, bir daha yapalım. Bence işimiz tamam.
Ne kodum sen? Sana vurmuyor, bana vuruyor.
Aa!
Basma, al kırdım kırdım.
üç, iki, bir, kayıt.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
O değil de bunu üçüncüsünü çekerse Batu'yu kaybedeceğiz. Artık videoya iki kişi devam ederiz.
Bence biraz daha devam edelim.
Aa!
Biraz daha devam edelim.
Ver ver.
Hadi. Sıradaki TikTok'umuza geçiyoruz. Siz olmuş halini izliyorsunuz. Biz de videoyu yaptıktan sonra izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, diğerine geçiyoruz. Evet, bunda emici oynayacağız.
Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
<laughs>
Temiz tam sen ama.
Ama o hareketleri yapacak ha.
Tamam.
Bak, ayak herkeste var, sen namınla yürü diyeceksin. Ayağımı tut ilk önce benim.
Yanlış tutuyor. Buradan tutacağım.
He, sen oradan tut.
Ben başlatıyorum bak. üç, iki, bir.
Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
<laughs> Ben bir tur dönecek miydim?
Hayır olmaz, bir daha yapacağım.
Tamam, bir daha yapacağız hadi.
Aynen.
Çok mutluyum.
Hayır!
Makasla.
Herkesin sağlığı için o beyzbol sopasını kaldırak mı?
Hadi. Bence de. Emice baktım da bu durumdan bayağı hoşlandım yani.
Dur bak. üç, iki, bir.
Ayak herkeste var. Sen namınla yürü.
<laughs> Çok iyi oldu mu?
Oğlum çok iyi oldu ama. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu, çok iyi.
Elim havada kaldı.
Bunun serisini, devamını isterseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu TikTok'u da sizlere armağan ediyorum. Bak şimdi.
<laughs>
Ve sıradaki TikTok'umuza geçiyoruz. Bakalım sırada nasıl bir TikTok varmış.
<laughs> Yine çıktı o dayı karşıma.
Hayda! Bunu çekerken biraz zorlanabiliriz sanki.
Ağaç kesmemiz gerekiyor.
Ağaçlara zarar vermeyiz ama ağaç gibi bir şey. Aynen.
Gördüğünüz gibi Ekşioğlu inşaatçılık. Hiçbir zaman işimizi şansa bırakmayız. Bunu nereden buldun diye sormayın. Götümden uydurdum. Buyurun.
Tamam, bu burada dursun. Bakıyorum başka. Bunu sen mi attın? Ananı avradını.
Onu ne avradını.
Öldü.
Bunu Yeliz bizim eve geldiğinde zaten duvarlardan da şöyle göster lan duvarlarımızı. Bizim duvarlardan da belli olur. Yeliz bizim eve geldiğinde arkadaşlar bu TikTok'u çekmişti. Bizim evden çalıntı bir içeriği bizim çekmemiz çok normal değil mi? Olabilir.
Telif atsak, ey telif at.
Bence ilk önce havuza atalım, sonra telif atarız.
Bence de mantıklı.
Oo, bence de mantıklı.
Önce havuz.
Şimdi o TikTok'u canlandıracağız arkadaşlar.
Bak atıyorum seni önce bir tane. Bir deneme amaçlı.
Ne yapmış Yeliz? Öyle gelmiş. TikTok'umuzu canlandırıyorum.
İyi misin Tugay abi?
Peki bu kız oraya girdiğinde sağlam yaşıyor muydu?
Lan, lan.
Lan.
Nasıl bir duygu?
Evet.
Yani zıpladım, düştüm, kalktım.
Başka?
Vurun gelsin.
Peki.
Atto!
Sen bensiz beş para etmezsin. Beş para etmezsin. Sana söylüyorum. Sen varsın, sen varsın, ben varım.
Yine Yeliz'in TikTok'larından bir tanesini deniyoruz. Bu seferki bayağı zorlu.
Evet.
Biraz böyle şey var.
Normalde beni biliyorsunuz, TikTok özürlüsüyüm. Burada tik bak o video ekranlara geliyor şimdi. Yeliz bana bir tane TikTok'u çektirmek için burada kafayı yedik neredeyse. Bir tane TikTok'u çekemedim.
Sekiz takla attı.
Şimdi hem o çektiğim TikTok geliyor ekranlara hem de ona uğraştığımız sahneler geliyor. Özür dilerim.
Ya bir TikToker olmak bu kadar zor olmamalıydı.
Bak aynı müziği dinleyerek vuracaksın.
Şimdi bu TikTok'u deniyoruz bakalım. Sen bensiz.
Beş para etmezsin. Yok hayır, ben sana demedim hani.
Hocam, hocam.
Yoksa buradaki herkes
Hey hey. Sen hayırdır lan? Sen bizim abimize o şekilde kelimeler.
Tamam yaparım oğlum, tek atacağım bekle.
Ben sana söyleyeceğim, sen söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam hadi.
Kerim sonra sen onları montaj edeceksin.
Kerim sen onları kesersin. Hadi.
Tamam Kerim sen onları kes. Bak söylüyorum.
He? Ne diyorsun? Sesin gel. Tamam pardon.
Sen bensiz beş para etmezsin ha. Ben sana söylüyorum. Ben varsam sen varsın, sen varsan ben varım.
e, şey TikTok biteli çok oldu.
He o bitti miydi? Yine aklımdan gelen bir tane TikTok çekeceğim. Hazır mısınız?
Aklından geldi.
Hazırız.
Freestyle.
Sensin var ya aşklar oynasın.
Bitti bitti.
Kerim.
Abi bunun kapatma tuşu nerede? Tıt.
Kerim. Ah, Kerim.
Bitti mi? Abi.
Oğlum bittiyse söylesin ya. Sabahtan oynuyoruz ama bunu.
TikTok modu on.
Aa.
Ağır yürüyüş. Hareketli. Havalı hareketli. Tugay durduramıyorum kendimi.
Bunun gelsin de, bunun gelsin de çabuk.
Vur gelsin. Atto!
Tamam sakin.
Tugay durduramıyorum kendimi.
Aa, bizi bu çileden çıkartmamız lazım.
Kendine gel, kendine gel. Kendine gel.
Çek kendine gel. Olur öyle.
Aa!
Hı.
Aa bunu çek lan. Bunu harbi çek.
Arkadaşlar inanılmaz bir TikTok. Bunu çekeceğim. Bunu ama hemen çekeyim, sonra gerçeğini göstereyim. Tamam, sürpriz olsun direkt.
Kurban olduğum, yaradıyorsun bari takip et Allah.
Çek.
Oldu mu?
Bir de böyle yapsan da.
<laughs>
Kerem'in yüzü ifadesi aynı böyle.
Şimdi gerçeği geliyor ekranlara.
Dedim ki bu adam benim abim olamaz.
Umut ışıkları bir bir söndüler. Dost bildiğim kalleşler yoldan döndüler. Her topluma uydum ama.
Tugay Bey.
Bu da böyle bir TikTok.
En zor TikTok bu oldu. En zor TikTok bu oldu.
Bir de şarkıyı kendiniz orijinal söyler misiniz acaba?
Ne? Umut ışıkları bir bir söndüler, dostun kardeşler yoldan döndüler.
Adam söylüyor adam.
Her topluma girdim ama... Arkadaşlar TikTok'larımız böyleydi. Yani bunları bulabildik eğlenceli olarak. Çünkü nadir olarak seçebiliyoruz. Yani yüzde yüzlük orandan şöyle söyleyeyim yüzde...
Malum.
beş virgül beş falan.
Ya öyle bir oranda bulabildik. <laughs> Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizleri. Son numaramı yapıp gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Tamam mı? Hazır mısınız? Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Biz her zaman hazırız.
Oğlum şunu telefondan uygulamayı falan silek. Bak bu, bu iyiye gitmiyor ha.
Sen kafayı yemişsin.